Merhaba dostlar, bugün Frostpunk 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. İnşallah bu bölüm önceki gibi başarılı oluruz. Yani biraz daha iyi gideriz. Şu an en son ne yapıyorduk bir bakayım. Şehrin dışında bir yakıt kaynağı arıyorduk ve adamlarımızı Dağlar adlı bölgeye yollamıştık. Dağlar ve dağlıklar. İki farklı bölge var. Neyse, ana ekranımıza dönelim. İnsanlarımız donuyor. Hastalık fazla. Bunu çözmemiz lazım bu bölüm. Hemen başlayalım. Bu arada videoları fazla atamıyorum. Yani çok fazla video çekemiyorum şu sıralar. O yüzden düzenli video atma konusunda biraz zayıfım. Yapacak bir şey yok. Ama idare edin. Ben daha ilk bölümü bitirene kadar büyük ihtimal Pintipanda, o Easter Gamers falan bütün bölümleri bitirmiştir. Yapacak bir şey yok. Stoklar tükendi. Stoklar tükendi. Aa, biz nasıl unuturuz bunu ya? Bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Heh. Malzemeleri toplamayı unutmuşuz. Önceliği yemeğe verdik tabi. Şimdi birazcık sıcaklık düzelteyim. En son ne yaptığımı hatırlamıyorum. Bayağı uzun zaman önce oynadım. İnsanlar soğuktan ölmesin ama. İnsanların soğuktan ölmemesi için. Şuraya bir ev yap. İnsanlar her şeydir. Buraya da bir ev yap. Malların ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Bu mallar ne? Yani karşılanmayan diyor. Karşılanması, niye karşılayayım ki ben o malı? Malları karşılamadığım zaman suç işleniyormuş. Malları nasıl karşılayacağız? Gıda bölgesi, araştırma merkezi, malzeme stoklama ısı merkezi. Arkadaşım. Allah Allah. Kömürümüz bitiyor buradaki.
Your apprentice from the dangerous.
Are you listening?
Bulaşıcı etkenler. Donmuş toprakların sahipleri hastalık taşıdığı için onları zorunlu muayeneye tabi tutuyoruz. Yani şehri geliştirme faaliyetleri. Oğlum bir dakika lan. Ben bunu daha önceki videoda yaptım ben bunu.
Aa, benim oyunu kaydetmedi galiba. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Benim oyunu kaydetmemiş gençler. Ulan ben de... O zaman bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Lojistik bölgesi var. Lojistik konusunda okeyiz. Kömürü de çıkarıyoruz değil mi? Yani çıkarıyoruz denebilir. O bölgeyi hızlıca bir Ayaz fethi yapalım. Sonra kömür ihtiyacını biraz daha karşılayacak olan şu iki bölgeyi de al. Yanında bir tane kaldı, onu alamadık. Sıkıntı yok. Dağlıklar boşaldı. Güzel. Muhtemel yerleşke Tesla Kent. Tesla Kent. Meşhur Tesla Kent. Önceki oyunda da vardı. Bu oyunda da var. Araştırma hızını arttıracak. Tabii ki. Yolları bağla diyor. Nasıl bağlayacağım? Böyle olmaz. Bağlamam lazım. Peki bu karakol? Bunda yolu var. Abi şimdi tam başka çare yok. Mecbur yapacağız. Bunlar neymiş? Kaptanın madeni. Maden kömür veriyor. Bunu kesinlikle yapmamız lazım. Bu neymiş? Gizemli kuleler. Buna daha sonra döneriz. Issız kıyı diye bir bölge var. Petrol ve çekirdek getirisi varmış. Kömür bulabileceğimiz yer yok mu? Aha kömür, metal. Seferi başlat dayı. Seferi başlat. Şimdi buraya da bir yol yapalım. Ama buranın yolu biraz uzun sürecek gibi. Ki zaten yapamıyorum. Yanlış yaptık. Keşif ekibini çünkü buraya yolladık. Buraya yollayınca yol yapamıyoruz. O zaman bir bölge. Bu da bölge 2 şimdi. Para. Parayı bırak. İş gücü kalmamış. İnsanlar ölüyor. Kuyuda yangın. Çocuk madenciler kota. Çocuk madenci yok ki oğlum. Çocuk madenci yok.
Kaynak eksikliği yüzünden devre dışı mı bırakıldı? Abo. O zaman bunu yık. Yık bunu. Abi yapma be. Toz madeni. Yapıştır. Konsey insanları şehrin geleceği hakkında fikirler üretmeye teşvik ediyor. Konsey açık mı ki?
Are now officially recognized by the city.
Yeni bir ses.
Pilgrim delegates will be joining the next council session.
Şehri geliştirmeyi sevmiyorlar. Niye? Adaptasyon, eşitlik ve gelenekler. Hacı siz çok ağlarsınız ya. Yani yazık olur size. <clears throat> Söyleyeyim yani, yazık olur. Söz ver. Boş iş. Hemen bir teklif yapalım. Şimdi arkadaşım gidin. Hüküm kısmından infazcı muhafızlar. Bu kesin şeyi arttırır. Yılmazların gücünü arttırır. Oy yönlendirme boş iş. Toplum konusunda aile içi eğitim var. Cenaze yok. Cenaze niye yok? Olmasın. Salgın önleme. Destekli karantina. Bulaşıcı rozeti. Bulaşıcı rozeti biraz kötü. Karantinayı da yapamayız çünkü yeterli kadar evimiz yok. Temel ihtiyaçlar kısmında. Ücretsiz temel ihtiyaçlar. Ücretli temel ihtiyaçlar. Oğlum ikisi de aynı. İkisi de artı. Ama birisi bedava, birisi parayla. Hayatta kalmaya bakalım. Gıda katkı maddesi. Hastalık artmasın abi. Mallar. Malların nasıl üretileceğine dair belirli bir standart yok. Seri üretim mallar. Dayanıklı mallar. Dayanıklı yapalım abi. Mal üretemiyoruz ki şu an. O zaman abi temel ihtiyaçlar. Yani ücretli temel ihtiyaç daha çok hoşuma gitti. Ne yalan söyleyeyim. Kişi başına düşen ısı pulu gelirimiz artar ise yükseliriz.
Hear ye, hear ye. The delegates have spoken. The law Takes effect.
Güzel. Burada birkaç tane şey. Bu mantıkları hiç anlamadım. Bu gelenek, mantık, bilmem liyakat. Bunları hiç çözemedim.
Note, a new rule enters into force.
Maden gitti. Buraya kaldırdık. Şimdi burası büyük bir konut arazisine dönüştü. Büyük bir. İzle. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Kömür. Yapıştır. Kömür madenimizin yasını tutuyor. Maalesef kardeşim. Maalesef değil. Bir dakika. Şaşırmayalım. Niye maalesef diyoruz? Yeni bir lojistik bölgesi kuracağım ve o lojistik bölgesiyle hızlıca o kömür madenine yol yapacağız. Böylelikle madenimiz olacak. Biraz saçma bir yol. Biraz saçma bir inşa oldu ama
Warning, unjustified visits to infirmaries will be punished.
sıcaklık sonunda düşecek. Yani artacak. Pardon, artacak. Oyun biraz insaflı davrandı, sağ olsun. Burası araştırıldı. Kömürü topla 50.000. Oo. Gıda karakolu İnşa et. Öyle dursun ama. Beynim yandı. Bir dakika. Yol bağlamamız lazım gençler buradan. Şimdi onunla uğraşalım. Bak böyle. Abi nasıl bağlayacağım yolu ya? Tamam, en uç noktasına. En uç. Şimdi yolu ben illaki buna bağlamak zorunda değilim bence. Yolu buna da bağlayabilirim. Buna bağlarsam nasılsa oradan bağlanmış olacak. Bu ne garip bir düşünce lan. Bir dakika. Tamam. Arkadaşım şuraya ilerler misin? Yok, ilerlemiyor. Peki ilerlemesin. Dağlıklar bölgesini araştıralım. Ama kömür madenine ihtiyacımız var. Nasıl yapacağız? Yani yolu bağla. Neyse, kömür talebi, kömür buradan geliyor. 20.000 kömür gelecek. Bir miktar hayatta kalabiliriz. O sırada buraya sefer başlatayım.
Araştırma hızı artar mı? Ulan biz araştırma yapmıyoruz ki. Araştırma yapamıyoruz. Hangi araştırmadan bahsediyorsunuz? Arıtım kuleleri. Şehir. Toplum, hastane, gençlik, merkezler. Acil tıp merkezi. Abi biz çok yanlış oynadık ya. Hiçbir şey araştırmadık ki oyunda. Şimdi fabrikalardan bir dakika ne diyor? 40 mal çıktısı. Mal üretimini fabrikalardan yapıyormuşuz. Bunu kesinlikle araştıracağız. Kesinlikle. Büyük bir kömür rezervi geldi. Çok büyük. 88. 79 hafta dayanacakmış. Zaten oyun bana 94 hafta süre veriyor. Oyun bana 94 hafta süre verdiğine göre birazcık insani sorunlara bakalım. Malzeme üretimi az. İş gücü mü yok? Hell, nasıl yok? Konut bölgesi. Konut bölgesini bırak. Depo. Yemek konusunda bir miktar az çalışın abi. Az çalışın. Çok seri iki tane şey yapalım. 1, 2, 3, 4, 5. Bir de alan kazan şöyle. Şurayı da aç. Şimdi burada sınırsız bir malzeme var. Derin eritimli matkap inşa edilmesi lazımmış ki maalesef elimizde yok. Bahsedilen şey elimizde yok. Şimdi bu iş gücünü biz nasıl arttıracağız? Nüfus artıyor diyor. Nüfus artsın bakalım. Çok hastamız var diyor. Soğukluk yok. Hastalık düşük oranda. Sefalet düşük oranda. Sefalet malzeme kıtlığı olunca oluyormuş. Ve malzeme kıtlığı bizde her zaman var.
Pilgrims offer their services as guides to all.
Şehir. Salgın önlemede bir kural lazım. Destekli karantina diyorum abi. Yani.
Geçeceğini düşünüyorum.
The ayes have it.
53 oyla geçti. Güven artar. Güzel. Şimdi ne oldu? Sığınak muhabbeti eksi 30 oldu. Hemen yeni bir ev yapalım. Yapamıyorum. İş gücü yok. Bu kömür bizi iyi tutuyor yani. Vallahi iyi tuttu bu kömür bizi. Köpek tüyünü eğirip iplik yapıyor. Aile içi eğitim şeylere çocuklar için iyi bir gelecek vaat ediyor. Güzel. Aile içi eğitim var değil mi bizde? Kanunlarımı görebilir miyim? Göremiyorum. Sanayi konusunda bir geri dönüşüm fabrikası geldi. 40 malzeme karşılığında mal yapıyormuş. Şimdi bir nüfus artışı olacak. Nasıl bir artış olduğundan, nasıl bir artış merak ediyorum. Hani böyle 500 kişi böyle aniden çocuk yaparsa mükemmel olur. Oha! 1700. Tamam oğlum, oyun şimdi başlıyor. Ücretli temel ihtiyaçlar daha az pul getirir. Daha az pul getirebilir ya. Yani bokunu da çıkarmayalım. Parası olmayan vermesin. Şimdi malzemeler, kıtlık var değil mi malzemelerde? Buraya bir tur bundan yap. Ardından geri dönüşüm fabrikası yapılmıyor mu? İzole çocuklar destekli karantina. Sağlıklı ebeveynlerin karantinaya girmesine izin ver ya. Hastalık oranı artacak ama. Yani hiç sevmediğim, yani bu duygusal bir seçimdi. Gerçek hayatta da hiç sevmezdim. Oyunda da sevmem. Bu arada 18 dakika olmuş oyun. Bayağı iyiyiz he. Kalıntıları parçala. Yönetimli malzemeler. Yılmazlarla ilişkiler kötüleşir. Niye?
Ha, burası Yılmazların kullandığı bir bölge olabilirmiş. Bilge Hatunlar. Yılmazlarla ilişki kötüleşir. Kötüleşsin abi, ne yapayım? Gerilim bir miktar artar. Ön üretimli malzeme önemli abi. Şimdi bu bölgeyi açtım. Ne değişecek? Hani mesela ben bir dakika. 1, 2, 3, 4, 4 yok. 4 olmasın. Abi yapma ya, 4 olmasın. Biraz daha verimli kullanırsak belki o 4'ü yaptırtmayabiliriz. Ne kadar verimli kullanabilirim bilmiyorum. Oldu. Tamam. Oldu. O bir fazlalığı yapmaktan kurtulduk ve artık kömür madeni çalışıyor. Yanlış bir karar verdim galiba. Şimdi suç oranı dikkate değer. Hey maşallah. Bayağı artıyormuş suç oranı. Artması işimize gelmez biliyorsunuz. Suç kötüdür. Suç kötüdür ne? Suç çok yüksek. Soğukluk artıyor. Sefalet de artıyor. Malzeme kıtlığı var. Düşük oranda. Yok. Düşük oranda hastalık artıyor. Soğukluk artıyor. Sefalet azalıyor. Ama suç dikkate değer oranda artıyor. Yani mallar. Öyle bir dedim ki sanki hakaret eder gibi. Malların üretimini birazcık düzenlememiz lazım. 2 tane fabrika yapacağım çok hızlı. Kanka. Fabrika nereye yapılıyor? Arkadaşım fabrika kayboldu lan fabrika. Fabrika neyin üstüne kuruluyor? Dümdüz öyle bırakıyor muyum?
Fabrika. Ha, sanayi bölgesi. Sanayi bölgesine kurulması lazım. Şimdi sanayi bölgesine herhangi bir yere inşa etmem gerekiyor mu? Galiba hayır. Şimdi burada bir komşuluk mevzuları var. Sefaleti arttırırmış ama bak sefalet artmasın abi. Tamam, bu mis gibi oldu. Böyle bir sanayi bölgesi yap. Yılmazlarla ilişkim düşebilir. Genel güven biraz az. Donmuş toprakların sahipleri kaç kişi? 5000. Neredeyse Londralılar kadar önemli. Kardeşim, gündemi değiştirebilirsiniz. Size söz veriyorum. İnşallah kötü bir şey yapmazsınız. Size güveniyorum. Şimdi sanayi. Hop yapıştır. Bir tane daha lazım sanayi bölgesi. Ama tabii ki de az çalışacak. Çünkü ihtiyacımız yok. Bir sanayi bölgesi daha istiyorum. Hemen ona komşu. Ne diyor? Yılmazlar öneride bulundu. Isı pulu sorununu çözmek için seri üretim mala yasasını çıkarabilirsin. Isı pulu sorunu mu var? Seri üretim olmaz abi. Kaliteli mi üreteceğiz? Çinli miyiz biz? Kaliteli üreteceğiz malı. En kalitelisinden. Chinese değiliz yani biz. Şimdi ben bunu böyle kısınca tabii ki 400 iş gücü. Kaynak deposuna erişim yok. O zaman yıkın abi bunu. Yık, hem ısı pulu da gelir. Bu arada kalıcı bir yakıt kaynağı bul diyor. Onu niye yapmadık biz? Kalıcı yakıt kaynağı bulma konusunda hiç şey değiliz. Aha. Kömür bu da varmış. Bak hızlıca gidin abi buraya. Mesela yol yapabilir miyim? Şu an yapamam. Çünkü bütün adamları yolladık. Mesela araştırmayı da unutmamamız lazım. Çok unutuyoruz. Mal fabrikaları.
Hastalık bir miktar artar. Fabrikalar, mal fabrikaları. Ön üretim fabrikaları. Fabrikayı geç abi. Isıtma konusunda konut izolasyonu. Belki iş yapar. Kömür üretimimizi azaltır. Kalıcı bir yakıt kaynağı bulmamız lazım.
Take note. A new rule enters into force.
Ne oldu? Bir öneride bulunuldu ama pek anlayamadım. Seyyahlar şu an altın altın. Adamlar hani sen diyor bizim adamımızsın diyor. Seni seviyoruz ya. Tayyip Erdoğan gibi seviyorlar beni şu an. Halk bana çok bağlı o anlamda. İş gücü sıkıntısı. Yılmazlar öneride bulundu. Makine merkezi vardiyalar. İş gücü sıkıntısı. Evet, bu gerçekten büyük bir sıkıntı. Yılmazlar bu konuda destek vermemiz lazım.
Has broken down and is blocking traffic. Technicians are on their
Güzel. Kömürümüz azalıyor. Kömür azalmasın. Sefalet bayağı var. Sefalet bayağı bayağı var. Mal üretimimiz de hala az. İnsan bilemedim. Takılı kaldım. Neyse, madem takılı kaldım. Planı video dışı düşüneyim. Çünkü bu da videoda 26 dakika olmuş. 26 dakika gayet iyi bir süre. Hızlıca bitirirsem iyi olur. Şöyle yapalım. Ben video dışı biraz düşüneyim. Sonraki planımı da bir sonraki videoda anlatırım. Yani bu bölümü geçmek için bir plana ihtiyacım var. Yani böyle doğaçlama daha fazla ilerleyemeyeceğim. O zaman görüşürüz dostlar. Video izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.